Selam. Bugün çok enerji. Bugün yine Toca Life oynayacağız. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Çünkü dışarıda yapıyorum bu videoyu. Bugün alışveriş merkezine gideceğiz. Çok güzel bir şekilde alışveriş merkezine. Hadi ya sen de bir açıl. Aa, bizim bir tane kedi var biliyor musunuz burada? Bilmiyorsunuz tabii. Ben lafın gelişini ölüyorum. Böyle hamile ama doğurmuş. Onu arıyoruz. Şimdi önüme çıktı. Anam bekleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle. Neredeydi? Of nerede ya? Alışveriş merkezi. He. Birinci kat mı, ikinci kat mı, üçüncü katmış. Bakalım hemen. İkinci kat demişler. Girelim. Aa. Aa. Sasin. Aa. Benim kıyafetlerim burada kalmışlar. Neyse. Neredeyim ben bakayım. Heh. Araba yok mu ya? Ha, varmış. Şükür varmış. Şu kıyafetleri de alalım. Yok ya da ya gerek yok bu kıyafetler. Ev kıyafet dolu. Neyse. Bugün 24 saat AVM'de kalacağız zaten. Işıkmış. Allah! Ne yapıyorsun sen efendi? Ya pardon elimi çarptım ya. Neredeymiş? Allah! Sakarım ben. Neredeydi? Koş ya. Neyse şunu koyayım. Hemen. Hanımefendi. Efendim. Video çekme hakkınız var mı acaba? Ben Toca Life ailesiyim. Yani Toca Life Dünyası kanalım. Evet tamam. Alem nerede ya bir? Neyse çıkalım.
Arkadaşlar, kardeşimi de gördüm burada gezerken. Herkese selam. Geldin iyi ki gel. Biraz yemek yiyelim. Tamam. Yiyelim. Ne yapsak, ne yesek? Ben ne yiyeceğim biliyorum. Ben bir tane makarna alayım. Ben mavi bir donat alayım. Tamam hanımefendi, hemen hazırlayalım. Karidesli mi peynirli mi? Peynirli makarna. Teşekkürler. Kanka. Anam. Pardon. Mavi donatınız. Bu da bizden ikramınız. Teşekkürler. Şurada yiyeyim. Şuraya bırak kanka ya. Ay kanka diyorum yani, artık alıştım. Neyse gel kardeşim. Bugün AVM'de kalacağız burada, biliyor musun? Biliyorum. Oğlum bu ne? Oh shit. Neyse. Aşağı atacaktım, atılmıyormuş. Allah, sabun boşuna gitti, sıkacaktım yine. Aa, fare! Aa, fare! Tamam hanımefendi, sakin olun. Şunu çektik. Bitti. Ödüm koptu. Neyse. Kaçıncı kata insek? Birinci. Dur. Açtım ya. Neyse. Oh no! Bu ne?
Neyse. Ay yanlışlıkla aldım. Neyse. Yukarı çıkak. Tekrardan ben bir gözlük doktoruna bakalım. Neyse. Sen burada dur. Tamam. Arkadaşlar. Sen bir gidersin, tamam. Şuraya oturayım. Arkadaşlar bakın burada ben bir şey var. Onu biliyordum. Onu da biliyor. Ama orayı açacağız. Şeyler nerede acaba? Arkadaşlar ben orayı açıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Geldim. Anam tokam yere düşmüş. Niye haber vermişsin? Görmedim ya. Ay neyse. Robot hala gelmemiş. Zaten salak bir robottu. Anna. Bu ne? Dur. Böyle hatırlıyorum. Bismillah. Oh my god. Oha. Arkadaşlar zengin oldum galiba. Neyse saklayayım da. Sen kimsin? Bakayım yüz taramana. Kodlanmadı. Alarm çalışmalıdır. Dın dın dın. Dın dın dın. Allahümme salli. Tamam yok bir şey. Aa. Alarm çalıştı, hemen gidelim. Siz tutuklusunuz. Ya ben ne yaptım? Siz tutuklusunuz. Sadece açtım baktım, bakın geri koydum.
Bakın. Üf, tamam, bu seferlik affediyorum. Neyse. Eyvah arkadaşlar. Yakalanıyorduk. Yani yakalandık da neyse. Arkadaşlar biz de artık buradan çıkacağız. Zaten. Çünkü zaten akşam oldu. Biz böyle konuşurken şuna bakın. Neyse. Görüşürüz. Kalamadık bu arada burada. Çünkü yakalandık. Eğer bir daha yakalanırsak gerçekten tutuklanabiliriz. Neyse. Bay bay. Bay bay.